Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin emin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Hamd, hiçbir şeye ihtiyacı olmayan, her şeyin kendisine tevekkül etme ihtiyacı hissettiği Allahu Teala'ya olsun. Salat ve selam tevekkülde bizlere zirve noktayı gösteren, seni benim elimden kim kurtaracak diyen bedeviye Allah diyerek tevekkülde zirve noktayı gösteren Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya sallallahu aleyhi ve sellem olsun. Aynı zamanda salat selam onun pak ashabına serg denen yerde tevekkülle kaderi birbirine karıştırmayan Hazreti Ömer gibi sahabenin de bütün ashabın da üzerine olsun. Değerli izleyiciler, bugünkü vaazımızın konusu tevekkül idir, tevekküldür. Tevekkül, Allahu Teala'nın büyüklüğünü görme, insanın kendi acziyetini bilmesi ve her işinde tedbirini aldıktan sonra Allahu Teala'ya dayanıp güvenmesidir. Burada tedbirini aldıktan sonra diyoruz, zira önce tedbir, sonra takdir gelir. Her ne kadar her şey Rabbimizin rızası olmadan, Rabbimizin izni olmadan olmasa da biz tedbir almakla yükümlüyüz. Zira Rabbimiz Azze ve Celle bizlerin yaptığımız amellerden sorumlu olacağımızı kendi kitabında bizlere bildirmiştir. Ve Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda çoğu ayetlerde tevekküle Rabbimiz değinmiştir. Bir şeyi muhataba ifade etmek, muhatabın durumuna göre eğer kabul ediyorsa bir defa söylenir. Eğer muhatap anlamakta zorluk çekiyorsa birkaç defa tekrarlanır. Ancak bazı tekrarlanan şeyler de o işin ehemmiyetine vurgu yapmak içindir. Rabbimiz Azze ve Celle de Kur'an-ı Kerim'de çoğu ayet-i kerimede bizlere tevekkülden söz etmiş, tevekkülün önemine vurgu yapmıştır.
Tevekkül demek Allahu Teala'yı ona dayanıp güvenip her şeyi ona bırakmak, tedbiri elden bırakmak değildir demiştik başta. Biz insanoğlu, Rabbimiz Azze ve Celle buyuruyor ki "Hulikal insanu zayıfa." İnsanoğlu zayıf olarak yaratılmıştır. Madem ki zayıfız, madem ki aciziz, o zaman bizim acziyetimizi anlayıp tedbirimizi aldıktan sonra Rabbimize güvenmemiz, ona tevekkül etmemiz, dayanmamız gerekiyor. Zira bir bedevi Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldiğinde, Ya Resulallah, ben devemi bağlayıp mı tevekkül edeyim yoksa devemi salıp mı tevekkül edeyim diye sorunca Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam "A'qilha ve tevekkel", deveni bağla sonra tevekkül et buyurmuştur Efendimiz aleyhissalatü vesselam. Demek ki biz tedbiri alacağız, ardından Rabbimize tevekkül edeceğiz. Zira Rabbimiz Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de ancak iman edenlerin, hakiki anlamda iman edenlerin kendisine tevekkül edeceğini şöyle buyurmuş. İnnemel mu'minûne izâ tuliyet aleyhim âyâtuhu izâ zükirallahu vecilet kulûbuhum. Allah'tan söz edildiğinde kalpleri ürperir. Ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuhu zâdethu imana. Ve Allah'ın ayetleri okunduğunda onların imanı artar. Ve ve alâ rabbihim yetevekkelûn. Onlar ancak Rablerine tevekkül ederler buyuruyor. Demek ki hakiki mümin olmanın yollarından bir tanesi de Allahu Teala'ya tevekkül etmekten geçiyor. Başka ayetlerde müminlerin özelliklerinden söz ederken onlar ki sabrederler ve Rablerine tevekkül ederler buyuruyor Rabbimiz Azze ve Celle. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Necd'den dönerken bir yerde, çalılık bir yerde, ağaçların olduğu bir yerde istirahate çekiliyorlar. Savaştan dönerken kendisi gölgesinin sığ olduğu bir ağacın gölgeliğinde uyumuş, istirahat ediyor. Gözlerini bir açınca karşısında bir bedevinin Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kılıcını kınından aldığını ve ona doğrulttuğunu görmüş. O bedevi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a şimdi seni benim elimden kim kurtaracak deyince Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Allah demiş.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle deyince o bedevinin elinden kılıç düşmüş. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kılıcı almış ve ona şimdi seni benim elimden kim kurtaracak deyince o bedevi sen cezalandıranların en hayırlısı ol demiş Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a. Bunun üzerine Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam peki sen benim Allah'ın Allah'tan başka ilah olmadığına ve benim Allah'ın Resulü olduğuma iman edecek misin? Deyince bu bedevi hayır ben sana iman etmeyeceğim. Ancak sana karşı savaşmayacağım ve sana karşı savaşanlarla birlik olmayacağıma dair sana söz veriyorum diyor. Bunun üzerine Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam o bedeviyi bırakıyor. Bedevi kendi kavminin, milletinin yanına döndüğünde ben insanların en hayırlısının yanından geldim diyor. Gördüğünüz üzere hadis-i şerifte de Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bize tevekkülde zirve noktayı göstermiş. Seni benim elimden kim kurtaracak deyince Allah diye demiş ve Allahu Teala kılıç düşmanın elindeyken kılıcı elinden düşürtmüştür. Demek ki tevekkül bizi her zorlu durumdan da kurtarabiliyor. Ancak önce tedbir lazımdır. Ve aynı şekilde İmam Gazali kişinin, rahmetullahi aleyhi, kişinin Allahu Teala'ya olan tevekkülünü anne ile çocuğu arasındaki ilişkiye benzetmiştir. Şöyle ki çocuk sürekli annesini arar, her işte annesine muhtaç olduğunu hisseder, annesinin peşinden ayrılmaz, hatta annesi ona kızsa bile annesinin eteğine yapışır, ondan ayrılmaz. Ondan ayrı durduğunda onu görür görmez anneciğim diye koşar, uykudan uyandığında annem, anneciğim diye annesine koşar. Çünkü çocuk kendisinin aciz olduğunu farkında, bilinçaltından sürekli kontrol noktası onu himaye edecek kişinin annesi olduğunu düşünür, onun peşinden gider. İşte kul ile Allah arasındaki tevekkül ilişkisi de İmam Gazali'nin belirttiği üzere böyledir. Kul her işinde Allahu Teala'ya dayanıp yaslanması, ona tevekkül etmesi gerekir ki Allahu Teala onu mahzur, mahcup bir şekilde, onu perişan bir halde bırakmasın. Bir defasında adamın birisi bir ormanlık yerde kalıyor geceye. Ağacın tepesine çıkıyor, yırtıcı hayvanlar kendisine karışmasın diye.
Şimdi orada ağacın tepesindeyken aşağıda kötürüm bir tilki görüyor. Kötürüm bir tilki ve düşünüyor. Acaba bu tilki rızkını nasıl kazanacak? Bu nasıl bir şeyler yiyecek? Kötürüm halde av avlayamaz. Bir izleyeyim şunun durumunu diyor. Biraz sonra bakıyor ki ileriden bir aslan, ağzında bir ceylan olan bir aslan ağaca doğru geliyor. Aslan tilkiye yakın bir yere geliyor ve ceylanı yeteri kadar yedikten sonra kalanı bırakıp ayrılıp gidiyor. Bu kötürüm tilki de gidip o kalan ceylandan nasibini alıyor. Yani demek ki Allahu Teala bir şekilde insana rızkını verir, ancak tedbiri elden bırakmamak şartıyla. Peki nasıl olacak bu? Bir talebe, vaktinde okuyan bir talebe, yeryüzünde yürüyen herkesin rızkını Allah veriyor ayet-i kerimesinden yola çıkarak ben bundan sonra yerimde oturacağım. Herhangi bir çaba içinde bulunmadan rızkım bana gelecek. Allahu Teala herkese rızkını vermiyor mu? Yürüyen veriyor. O zaman ben de yerimde oturayım, bekleyeyim, rızkım bana gelsin diyor. Kahvaltıda aşçı herkese yemeğini dağıtıyor. Talebeler tabaklarla ellerinde aşçıya gidiyorlar. Aşçı yemeklerini veriyor. Bu talebe oradan bakıyor, aşçının kendisine de vermesini bekliyor. Hani rızkı ayağına gelecek ya. Aşçı da herkese dağıttıktan sonra oradan ayrılıp gidiyor. Ardından talebe öğle vaktinde aynısını yapıyor. Bakıyor ki talebelerin hepsi yemeğini aldı. Aşçı soruyor, kimse kaldı mı? Bu talebe aç kalırım korkusuyla öksürüyor. Aşçı diyor ki ne öksürüyorsun? Bir derdin varsa gel, gel yemek istiyorsan sana vereyim. Talebe gidip yemeği alıyor. Ardından arkadaşlarına demek ki öksürmeden Allah rızkını sana göndermiyor. Demek ki bir çaba lazımdır değerli kardeşlerim. Bizim de bir çaba göstermemiz gerekiyor. Ta ki ondan sonra tevekkül edelim Rabbimize. Zira Allah Resulü aleyhissalatü vesselam buyurmuş ki siz eğer Allah'a hakkıyla tevekkül etseniz Allahu Teala kuşu doyurduğu gibi sizleri de doyurur. Kuş sabah aç karnına çıkıyor, akşam tok karnına dönüyor. Şimdi Allah Resulü aleyhissalatü vesselam kuş yuvasında duruyor ve ona rızık geliyor demiyor. Yuvasından sabah aç karnına çıkıyor. Çünkü bir gayret, bir çaba var burada. Akşam aç karnına dönüyor. Demek ki biz de tedbirimizi alıp Rabbimize tevekkül edeceğiz. O imanı büyük olan müminlerden olacağız.
Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağlıkla kalın, tevekkülle kalın.